Ne habersin?
Düşme Ahmet'im, düşme.
Ahmet bak düşme ha.
Peki birader kol böyle oluyor mu? Tam olarak hangi kısımda?
Gelince.
Kim gelince? Mesela ben bundan 25 yıl önce yepyeniydim. Yani ebeveyni çıkardı, sıfırdı. Yüzüne ne kullanıyorsun lan?
Cam silme.
Kralı gördük. Kraliçeyi gördük. Aa, gördük.
Aman mı yerim onun kumarasından.
Fatih. İyi ki doğdun.
İTÜ konservatuar öğrencileriyle Bursa AKM'de 1000 kişilik bir konser yapacağız inşallah. Kim?
Level C5.
Kim?
Level C5.
Level C5 Türk sanat müzikçisinde ne işi var lan? Yürüsün köpek.
Bak bak.
Yok tesisatla arabayı.
<laughs> Tık tık. İki elim mi tek elim mi?
Tek elinli iki defa.
Tak tak.
Aynen.
Alkış.
Olur olur. Yeriz yeriz.